Hepinize merhabalar. Study Time kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraber sizlere kesirler konu anlatımı çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi basit kesirler sayı doğrusunda sıfır ile bir tam sayılar arasında yer alırlar. Birkaç örnekle göreceğiz. Bakın burada sayı doğrusu var. Biz şimdi bu sayı doğrusuna göstereceğiz bu kesirleri. beşte iki. İlk olarak bakın burada bir bilgimiz vardı. sıfır ile bir tam sayıları arasında yer alır demişti. Şimdi biz bunu sıfır ile bir arasına ayıracağız. Şuraya sıfır koydum. Buraya da bir koydum. beş parça ayırmamız için dört tane çizgi çekmemiz lazım. bir, iki, üç, bir, iki. Tam eşit olmadı. O yüzden şuraya da koyacağım. Siz eşit çizin ama. Bakalım. bir, iki. Evet, beş parçadan ikisi. Burası beşte iki kesrini ifade ediyor. Şimdi iki tam üçte iki. Bu nasıl olacak? iki tamsa o zaman üç tane yapacağız. sıfır, bir, iki, üç. Daha yerimiz kaldığı için buraya da dört koyalım. bir, iki, iki tam gittim. iki tamın üçte ikisini istiyor. Burayı üç parça ayıralım. bir, iki, üç. Evet. bir, iki. iki tanesini aldım. Burası iki tam üçte iki eşit oluyor. Şimdi on iki bölü yedi. on iki bölü yediyi nasıl bulacağız? Biz bunu tam sayılı kesir çevireceğiz arkadaşlar. Nasıl çeviriyoruz? Bakalım. on ikiyi yediye bölüyoruz. Bir kere var. yedi kere bir yedi. Şurası beş oluyor. bir tam yedide beş oluyor o zaman. Biz bu kesiri yapacağız. sıfır, bir, iki. Tamam, böyle eşit oldu. Bir tam gidelim. Bir tam. yedide beş diyor. Biz burayı şimdi yedi parça ayıracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Bu yedi parçadan beşini alacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Burası oluyor. bir tam yedide beş oluyor. Şimdi nasıl karşılaştırma yapılır onu öğreneceğiz. Payda eşit olursa mesela payda dediğimiz şu alt kısım. Mesela sekiz bölü yedi, üç bölü yedi, on bölü yedi. Bakın hepsinin paydası eşit. Veya pay eşit olur. Mesela yedi bölü üç, yedi bölü sekiz, yedi bölü iki gibi. Veya pay payda eşit olmasa paydayı eşitlersin, payı eşitlersin, bütüne yarıma bakarsın. O şekilde eşitlersin.
Şimdi toplama ve çıkarmayı öğreneceğiz kesirlerde. İlk olarak toplamadan başlayalım. yedide üç artı yedide dört. Bu nasıl yapılır? Paydayı ellemiyorum zaten. Hatta bunu hemen yazalım. yedi yazalım şuraya. Aynen. Payda olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Bizim işimiz pay ile. dörtte üç topladım yedi. yedide yedi. Ve bu neyi ifade ediyor? Bir tamı. Bu şekilde parantez içinde yazmış olalım. üç artı beş, beşte iki. Bu üç ne oluyor? üç tane tam. Biz bunu nasıl toplayacağız? Tabii ki de şöyle toplayacağız. Bakın. üç ile beşi çarpıyorum on beş. ikiyi de ekliyorum on yedi. Yazalım. beşi olduğu gibi yazıyoruz. Üstüne de on yediyi ekliyoruz. Bakalım altıda iki artı altıda üç. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Payı yine olduğu gibi yazıyoruz. Aslında ilk yaptığımızla aynı. üç, iki daha beş. Buraya geçtim. Yine e, bununla aynı mantık. yedi kere iki on dört. on dörde beş ekle on dokuz. Biraz düzgün yazamıyor olabilirim, kusura bakmayın ama yine de anlaşılıyordur diye umuyorum. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dörde dört eklersek yirmi sekiz. yirmi sekiz bölü sekiz oldu. dokuzda beş artı dokuzda üç. dokuzda sekiz. altıda dört artı altıda iki. altıda altı yani yine bir tam olmuş oluyor. onda sekiz artı onda dokuz. onda on yedi. Yani on yedi bölü on. Biz bunu tam biz bunu tam sayılıya çevirelim. Bir tam onda yedi olmuş oluyor. Şimdi toplamamızı bitirdik. Umarım anlamışsınızdır. Çıkarmaya geçtik. on birde dört eksi on birde üç. dörtten üçü çıkardım. bir kaldı. Paydayı yine ellemiyorum. yetmiş dörtte elli eksi yetmiş dörtte kırk. Zor gibi gözükse de yine yetmiş dört olduğu gibi yazıyorum. elliden kırk çıktı on. yetmiş dörtte on. Bu kadar basit. Tam sayılılarda mesela nasıl çıkartıyoruz? Hele ki böyle paydaları eşit olmazsa. Bunu üç ile genişletiyorum. Bunu da dört ile genişletiyorum. O zaman şöyle oluyor. Yazalım hatta buraya da. Yine bu, bakın buradaki tam, tam sayılı kısmı ellemiyoruz. dört kere üç on iki. üç kere üç dokuz. Tam olduğu gibi yazdım. dört kere üç on iki. dört kere bir dört. bir. Evet. üçten bir çıktı, ilk olarak tamları çıkarttım. iki kaldı. Paydayı olduğu gibi yazdım. dokuzdan dört çıktı beş. iki tam on ikide beş bulduk.
yüzde yetmiş eksi yüzde kırk dokuz. Bu da çok basit, zor gibi gözükse bile. Mesela yetmişten elliyi çıkarırsak yirmi kalır ama on dokuz. yirmi pardon. Evet, on dokuz. yüzde on dokuz. dokuz yüzde seksen eksi dokuz yüzde iki yüz elli. Bu da zor gibi gözükse de aslında zor değil. dokuz yüzden üç yüz çıkarırsak altı yüz kalır. altı yüzden elli çıkarırsak da beş yüz elli kalır. dokuz yüzde beş yüz elli. Yine tamlı. Bunu da ne yapacağız? Mesela on iki yapabiliriz. altı kere iki on iki. Buna dört kere üç on iki. dört tam on ikide altı bu. Bu da iki tam on ikide dört. İlk olarak tamları çıkardım. iki. Paydayı olduğu gibi yazdım. altıdan dört çıktı. iki kaldı. iki tam on ikide iki bulmuş olduk. Yana geçiyorum. altıda dört eksi altıda iki. Yine paydayı olduğu gibi yazdım. dörtten iki çıktı zaten. iki kaldı. Bunları da nasıl genişletebiliriz? Mesela otuz beş, otuz beş ile geniş, otuz beş yapabiliriz bunların ikisini, paydalarını. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. Bunu beş ile genişletebilirim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Bunu da yedi ile genişletiyorum. Şöyle ok çıkarayım. Genişletilmiş halini yazayım. Pardon, kırk beş yazıyorum da otuz beş. yirmi. Galiba birbirinden büyük olmuş olabilir. Burada bir hata olmuş olabilir. Bundan bunu değil de bundan bunu çıkar, çıkarırsak doğru olabilir. Bu sefer burada hata var galiba. Burada hata yapılmış. Bunu el, eliyoruz. yedi tam altıda üç, üç tam ikide bir. Bunları ben yine on iki yapmayı düşünüyorum. altı kere iki on iki, üç kere iki altı. Buraya da yedi tamı yazdım. altı kere iki on iki, altı, pardon üçü burada tutuyorum. altı kere bir altı. Şu tam yazdım dört. yediden üç çıktı dört kaldı. altıdan altı çıktı sıfır. Siz yine de sıfırı yazmayabilirsiniz. Direkt yazdım. Bu şekilde oldu.